Hocam, Başbakan Erdoğan Sakarya'daki konuşmasında mültecilere yönelik eylemlere yaşama mücadelesi veren, bize sığınarak yardım isteyen bir milyon yüz elli bin insan var. Biz bunları bombalara mı terk edelim? Son günlerde Suriyeli kardeşlerimize yönelik maalesef bazı yerlerde provokatif eylemler var. Kimler tarafından bunların yapıldığını biliyorum. Bunu bu süreçte seslendirmeyeceğim ama gerekirse açıklarım sözleriyle tepki gösterdi.
Ya Tayyip Hocam hayrettir ya, Anadolu'nun vicdanını sadece bir kişi mi temsil edecek ya? Bu nasıl oluyor bu ya? Değil mi? Bu Anadolu'daki güzel vicdanı birçok kişinin temsil etmesi lazım. Ya bu tartışılacak bir konu mu kardeşim? Adamı öldürmek üzereler, kaçıyor, geliyor ve ölümden kurtuluyor. Geri göndersin de öldürecekler. Adam diyor ki ya diyor, niye göndermedin? Geri gönder de öldürsünler diyor. Ya biz rüya mı görüyoruz ya? Başbakanın, Tayyip Hocam'ın bu sözü zaten bir Müslümanın yapacağı herhangi bir ibadettir ya. Yani bu normal ibadetlerden bir tanesidir. Aksini zaten yapamaz Müslüman. Ya Allah vermesin, maazallah nevzübillah. Şimdi adam kaçtı geldi. Sen de geri gönderdin ve öldürdüler. Katil olursun sen ya. Cinayet işlemiş olursun. Ömür boyu onun vicdani azabını çekersin. Ömür boyu. Ve ömür boyu katil olarak damgalandığın gibi ahirette de sonsuza kadar katil olarak damgalanırsın. Bir adam öldürmek sonsuz cehennemdir karşılığı. Sonsuz cehennemde kalır insan. Allah Allah. Demek ki Tayyip Hocam olmasa geri gönderecekler garibanları ya. Bu nasıl kafadır ya? Bu nasıl bir mantık?
Hocam belirttiğiniz gibi inşallah kimse kendi başına veya yani ailesinin başına böyle bir olayın gelmesini istemez. Asla izin vermez böyle bir şeye.
Ya tartışılacak bir yönü yok.
Evet.